Evet, şimdi de Mutlu Hoca'nın diğer e, serasının içindeyiz. Yumurtalık Deveciuşağı köyü ya da mahallesindeyiz. Mutlu Karahan hocamızla beraberiz. Kendisi hocam diyorum çünkü öğretmen kökenlidir kendisi. Hocam şunu da söyleyeyim. Rize'ye çayı getiren de bir öğretmendir biliyorsunuz belki. Zihni Derin diye bir adam. Ondan sonra Nevşehir ve Peribacalar'ın oraya gittiyseniz orada Tursan şarap fabrikası var. Fransa'ya şarap satıyor. Onu da yapan gene bir matematik öğretmendir. Nasip kısmet. Ben de öğretmen kökenliyim şimdi. Yeniliklere devam. Şimdi Mutlu Hocam'ın serasındayız. Pasiflora'nın bir şetil hali yani fide halini görüyoruz. Ondan sonra bunlar neydi hocam?
Avokado fidanlarımız.
Avokado fidanlarımızı görüyoruz. Bir de avokado değil mi hocam bunlarda?
Evet, avokado çekirdekleri çimlenmek üzere e, torbalarına dikilmiş durumda şu anda.
Avokadonun
Bunlar çimlenecek, e, büyüyecek, boylandıktan sonra aşıları yapılacak. Yeniden e, aşılanmış haliyle boylandırılıp üreticilerimize ulaştıracağız. E, Yumurtalık Karataş bölgesinde, bu bölgede e, avokado bahçelerinin sayısını arttırmaya çalışacağız.
İnşallah siz avokado seralarına ya da bahçelerine fidan mı üretiyorsunuz yoksa sizin şirketinizin de kendi yetiştirdiği bahçeler var mı?
E, kendi bahçemiz de var. Burada e, iki bin on yedi yılında ilk fidanlarımızı diktik. dört yaşında iki senedir e, ürün aldığımız bahçemiz var.
Evet.
E, aynı zamanda bu bahçeyi de gen havuzu olaraktan e, düşündük.
Gen havuzunuz burası.
on beş çeşit avokadomuz var.
Evet.
Bunların içerisinde gerçek anaç türleri de mevcut. E, biz avokado fidanında e, kaliteli ürün, nitelikli ürün yetiştirmenin peşindeyiz. E, bildiğim kadarıyla da hala Adana'nın tek resmi avokado fidanı üreticisi Ayaz Tarım olarak bizim aile işletmemiz.
Maşallah. Çok güzel.
Yani e, bir bayan girişimci olaraktan e, annemin firmasıdır.
Oo ne güzel.
Onun açtı, evet evet biz ona yardımcı oluyoruz.
<laughs> Evet.
Burada da sizin de belirttiğiniz gibi e, pasiflora fidelerimiz var.
Evet.
Bunlar bizim e, kendi e, meyvelerimizden elde ettiğimiz çekirdeklerle dikip e, oluşan fidelerimiz. Bu, şu şekilde boylanıyor bunlar. Daha sonra e, kamışlara sardırıyoruz.
Evet.
E, ticari formu hazırlıyoruz. Bunlar kısmet olursa e, Nisan ayında bahçeye dikilecek ve e, iyi bakılırsa daha senesinde, yani seneye güzün bunlar meyve verecek.
Evet. İnşallah.
E, bu bölgenin çiftçisi için alternatif e, geçim kaynağı oluşturabilecek potansiyeli olan bir ürünümüz bu.
Hocam bunlara hayvan gübresi mi kullanıyorsunuz?
Bunun içerisinde karışım var.
Hı hı. Torf mu var yani?
Yani e, e, torfumuz da var, e, toprağımız da var.
Evet.
E, bunun içerisinde ponza taşı da var.
Evet.
E, kaldera diye toprağımız da var. Yani Leonardit'e kadar zengin bir karışım yapıyoruz.
Evet.
E, bizim fidanlarımızda avokado olsun, pasiflora olsun, sadece burada değil, gittiği yerde de içindeki harç Fidanımızı beslemeye devam ediyor ve e, bahçedeki e, performansı yükseliyor bu şekilde.
Beslemeye devam ediyor belli bir seviye. İnşallah, inşallah.
Bunu düşünerekten zengin bir karışım yapıyoruz.
Hocam o kadar yenilik getirdin ki bu yumurtalar. Şimdi yumurtalıkta bir tropikal meyve festivali yapsak geleceğe bir proje ışık tutar mıyız?
E, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız.
Ha. Evet.
Yani burada bile işte deneme dikimleri yaptığımız papayamız var.
Evet.
İşte sugar apple diye yine tropikal bir meyvemiz var.
Neydi? Ne, ne yapın?
Sugar apple yani şeker elması denilen bir e, tropikal meyvemiz var.
Papaya şu mu papaya dedi? Akşam bu mu papaya dedi?
Bir dakika. Şimdi kafam karıştı. Ondan sonra şukur sugar apple, şeker İngilizce.
Şu mu? Bu daha şeyde de daha büyük.
E, şeker elması.
He, Evet ya.
Evet, sugar apple.
Bu papayanın meyvesi nasıl bir şey?
Papayan var. Ondan sonra avokadon var.
Papaya var. Evet.
üç.
Pasifloramız var.
Pasifloran var. dört. Başka?
E, mangomuz var.
Mangon var. beş. Muzun var. altı. Ne yok hocam ya maşallah.
E, ejder meyvesi var.
Ejder meyven var. yedi.
Jackfruit var.
Jackfruit ne hocam?
Jackfruit diye bir tam tropikal yaklaşık otuz kırk kilo büyüklüğünde olabilen bir meyve denemesi de yapıyoruz.
Evet. Evet.
Sonra makademiye fındığı diye yine e, ülkemizde olmayan, tadı çok güzel olan, buraya adapte etmeye çalıştığımız bir e, ürünümüz de var. Bunun denemesini de yapıyoruz. Birkaç bahçesi kurulmuş Fecua diye bir e, yine narenciye çeşidi var. Onu da onu da deniyoruz. Ondan sonra guava çeşitleri var. Çilek guava, armut guava, bunların da denemelerini yaptık. Meyve almaya başladık. Bahçemizde mevcut bunlar.
Maşallah maşallah. Güney, Güneydoğu Asya'yı, Muson Asyası dediğimiz yeri buraya getirmişsin hocam. Yani maşallah. Peki hocam, şirketin merkezi neresi? Deveci Mahallesi mi? Yumurtalık Deveci Mahallesi'nde mi? Yoksa e, Adana'da mı şirketinizin merkezi?
Ben de bir soru sorayım içim.
Yok, biz e, özellikle e, hizmet verdiğimiz yerde olmasını istedik.
İçimden de bir soru sorayım.
Yumurtalık'ta.
Tabii e, ailemiz burada ikamet ediyor.
Çok güzel.
Deveciuşağı köyünde. E, Ayas Tarım e, otomasyon olarak da merkezimiz yine Deveciuşağı köyünde.
Maşallah, maşallah.
Biz e, ata yurdunu e, hem de ekmek yediğimiz, e, para kazandığımız bir yer haline getirmeye
Çok güzel.
Peki hocam, yani bayağı masraflı bir iş.
çalıştık.
Kaç tane, kaç kişi iş, iş istihdamı sağlanıyor? Yani kaç kişi ekmek yiyor buradan?
Yani şu anda e,
Ee, pazarlama kime satıyorsun? Yani bu kadar üretiyorsun yumurtalıkta, sadece yumurtalık için mi üretiyorsun? Ee, Antalya, Anamur falan o taraflara gidiyor mu? İhracat falan o konu
e, Halim Bey, e, biz aslında öncelikle fidan işine kendi ihtiyacımızı karşılamak üzere başladık.
karşılamak için başladınız.
İki dedem de aşıcıydı.
Evet.
Yani biz bir nevi ocaktan yetişmeyiz.
Evet.
E, bahçemizdeki bahçemizi kurduktan sonra dostlar beğendi, arkadaşlarına tavsiye etti derken bu bölgede de yan, e, faydamız da olsun istedik bölgemize.
Evet.
Bunu e, fidancılığını yaparak bu bölgeye e, yaygınlaştırmaya çalıştık. E, aslında pilot bölgemiz Karataş Yumurtalık arasındaki mikroklima etkisi olan bu
Sadece bölgeye mi, dışarı bölgesine?
Mikroklima.
bölgeydi.
Evet.
Bu bölgeye, evet.
Hedefimiz öyleydi ama biz e, bu sene itibariyle Ayas Tarım olarak e, Antalya'daki fidancılara bile biz buradan fidan
Evet,
Çok güzel.
gönderdik.
çok güzel işte bu güzel, evet.
Yani Erzin'e de gönderdik. Hatta geçen sene Muğla'ya kadar gönderdik biz.
Çok güzel.
Bakın
Çok güzel.
Çok güzel
Türkiye'nin
Çok güzel.
yani yani yani.
bir ucu, yani Antalya'dan değil, Mersin'den değil, gelip Adana Yumurtalık Devecuşağı köyünden bizim ürünlerimizi beğenip bizi tercih ettiler.
Yani y-
Onlara da teşekkür ediyoruz. Bu konuda e, Ayas Tarım olarak e, bölgemizin güzel bir ispatını yaptığımızı düşünüyoruz.
Ayas Tarım olarak sektörleşmeye düşünüyorsunuz o zaman.
Evet, evet inşallah e, hedefimiz bu işi burada büyütmek.
Sektörlüğe doğru gidiyor. Öyle diyelim. İnşallah.
E, hocam sizin sorunuzun cevabı, şimdilik daha mütevazi şartlarımız var ama şu anda bile fidanlığımız içerisinde e, sekiz tane çalışanımız var.
İnşallah. Maşallah.
Hmm.
Yani beni de sayarsanız sekiz tane çalışan var.
Güzel, evet.
<laughs>
E,
<laughs>
kapasitemizi e, önümüzdeki sene yüz bine kadar çıkartmayı arzu ediyoruz.
Güzel,
Şu an ne
Çünkü
evet.
kadar kapasiteniz?
şu anda otuz bin.
Maşallah gene çok hocam yani.
Evet, şu anda
Yani evet, yani
Maşallah yani.
otuz bin
yani.
Evet.
kapasitemiz var.
Evet.
E, iki tane seramız var. Birisi yüksek, birisi dört metre bir sera.
Bunun yüksekliği ne kadar hocam?
E, oluk yüksekliği altı metre bunun.
Hmm.
altı metre.
Standart muz serası yüksekliğinde.
Hmm.
İşte sonrasında iki buçuk metre olanı var.
Bu yukarıdaki e, örgüler ne? E, tüller.
Tülleri biz iki amaç için kullandık.
Evet.
Birincisi yüzde yedi oranında güneşi baskılamak istedik. Taze fidanların Adana'nın yoğun güneşinden etkilenmesini önleme adına onu
Hmm.
Doğru, doğru.
yaptık. İkincisi de bunu şu anda soğuk havalarda bir e, ısı perdesi olarak kullanıyoruz. Yani
Ara koridor orası.
Hmm.
fidanların olduğu yerde ayrı bir e, sıcaklık dolaşımı, üst tarafta ayrı bir sıcaklık
Isı.
Doğru.
dolaşımı olaraktan e, modelledik.
Güzel tabii.
Onu uygulamaya çalışıyoruz. Güzel de sonuçlar aldık.
İnşallah, inşallah.
Yani bunu yap, yaptığımız zaman neyi gördük biz? Ee, bahçeye indirildiğinde fidanlar, biz sera güzeli diyoruz.
Hmm.
Yoğun tül altında yetiştirilen fidanlar
Hmm.
Hmm.
e, bahçeye indiğinde e, buranın, Adana'nın sıcağından, Adana'nın e, ani soğuklarından e, etkilenip e, çok fazla fire verebiliyor.
Hmm.
Biz bu şekilde güneşine mümkün olduğu kadar daha fazla alıştırdık ve bizim fidanlarımız bahçeye indiğinde daha dayanıklı oluyorlar,
Evet, evet.
Hmm.
daha çabuk adapte oluyorlar.
Çok güzel, çok güzel. Hocam diline sağlık, eline sağlık.
Teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür
Çok çok
Teşekkür ederiz.
ediyoruz. Sağ olun.
teşekkür ediyoruz. Yine ziyaret edeceğiz inşallah.
Evet, teşekkür ederiz.
Bekleriz inşallah.
Allah bereket versin.
Evet.
İyi günler.
Sağ olun, sağ olun.
Her